Hep diyorum bu huriler bilmem neler. Ya bunları vallahi yanlış anlıyorsunuz. Gerçekten yanlış anlıyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu Teala diyor. Bakın Ali İmran suresi on beşinci ayet. Tam sonuna gelince ne diyor? Ee, diyor ve cennetin tecri min tahtiha'l enhar, yani e, cennette e, altlarından, yani aşağı tarafından denizler e, akıyor. Orada ebedi kalıyorlar. E, halidine fiha ve ezvacun mutahhara. Zevceleri, huriye değil. Bu bu Müslümanlar gerçekten e, yani şöyle bir şey var. Yani sanıyorlar bir tek huriye. E zaten o yüzden de şey diyor, bir tek kadın, bir tek şehvet, bir tek şey, alakası yok. Alakası yok. Cennet şey yeri değil, tövbe haşa. Değil. Aklınıza gelen şey değil. Cennet bambaşkadır. Eşin seninledir. Budur. Yani burada çok güzel bir şey hatırlıyorum rahmetli Doktor Vaili'den. Diyor ki işte dedim ki eşler, dünyadaki eşleriniz ahirette de sizinle cennette eşiniz olacak diye. Diyor bunu söylerken bir tane hacı var, yaşlı, her daim diyor müdavimlerden. Kalktı diyor gitti. Yani daha bitirmemişim diyor hutbamı. Kalktı diyor gitti. Ertesi gün gelmedi, ikinci günde gelmedi, üçüncü günde gelmedi. Diyor sordum. Dükkanını söylediler bana. Diyor gittim. Selam verdim. Aleykümselam diyor böyle ağır ağır şey ediyor. Hayırdır hacı diyor dedim. Hayırdır, bir yanlışım mı oldu? Yani yanlışlıkla bir şey, bir şey mi yaptım? Bir, yani ne bileyim yani sana karşı niçin gelmiyor şey? Vallahi demiş ben artık namaz kılmayacağım, cennete gitmek istemiyorum. Neden demiş? Vallahi demiş eşinin ismi Ayşe'ymiş. Demiş Ayşe'nin olduğu cenneti ben <laughs> istemiyorum. Yani ben namaz kılacağım, cennete gideceğim. E, yani cenneti istiyorum. Üstüne üstüne bir de eşimi, dünyadaki eşimi zaten burada yüreğim yemiş. Cennette de mi şey edeceğim? Yani demek istediğim e, budur yani. Siz huriyeyi ne sanıyorsunuz? Kendi eşiniz. Allahu Ekber. Her neyse işte.